Yeniden merhaba, Songül ben. Bu arada yeni yılın ilk günü nasıl geçiyor? Umarım her şey istediğiniz gibi geçer. Ekranda gördüğünüz mozaik motifini bitirdik. Yoğun partlarla, <laughs> sıkıcı şekilde belki de ilerleyen partlarla ama aslında çok eğlenceli. Yani ben yaparken çok keyif aldım. 15 tane yaptıktan sonra birleştirme videosunu çekmek istiyordum ama yani elimde o kadar çok size anlatmak istediğim şeyler var ki o yüzden de şu anda belki bebek battaniyesi gibi olacak benim için. Dolayısıyla benim sayı şu anda <laughs> 3, 12 tane. 12 tane motiften yaptım ben. 4 tane en, 3 tane de bu taraftan. Yani bu taraf 4 benim, bu taraf ise 3 şeklinde bir sıraya koydum. Siz de dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Örneğin 4, 4, 16, ben 12, yani bir sıra daha 4 gitseniz eğer 16 tane motiften olabilir veya 5 gidip 20, bu şekilde yapmak istediğiniz büyüklüğe göre bunu kendi kafanızda belirleyin veya yaptığınız motife göre. O yüzden de opsiyonel, yani istediğiniz kadar. Benim ölçüm bu. Ben bu şekilde yapacağım. Çünkü büyüklüğüne göre ya minik bir koltuk şalı dekoratif olarak ya da bebek battaniyesi olarak veya diz battaniyesi olarak olacak. Ama şu an büyüklüğünü bilmiyorum. Çünkü kenar bordürünün biraz kalın olmasını istediğim için biraz kenar bordüründe çalışacağız biz. Ama ondan önce ben tabii ki birleştirdim. Şu an bazı birleştirme yerlerini görüyorsunuz ve buradaki birleştirme tekniği bu, kaydırarak ve sizinle birlikte yapmak için ise şu şekilde yer bıraktım. Sizinle birlikte yapalım diye. Çünkü yapmayanlar olabilir ama bilenler olabilir. Bunun yanında yapmayanlar da olabilir. Burada bu motifte önemli olan şuradaki 4 tane ikili trabzanın karşılıklı yönlerinin birbirine denk gelmesi. Yani şuradaki sayılar çok önemli değil ama şu noktaya geldiğimizde şunların karşılıklı olmalarına biraz özen gösterirsek iyi olur. Çünkü diğer türlü göstereyim şurada. Bu eğer bu tarafa kayarsa motifte bir görüntüde bozukluk olabilir. Sadece burada birleştirirken buna dikkat edin. Eğer sayı fazla geliyorsa da şimdi birleştirirken onu ne şekilde yapabiliriz sökmeden onu da göstereceğim. Çünkü bende de oldu. Çünkü buradaki köşedeki iki zincirin ilkine batarken bazen Bir öncekine batarsak veya bir sonrakine batarsak şurada bir sayıya eksik ya da fazla oluyor ve dolayısıyla bütün taşları yerinden <laughs> oynatıyor. O yüzden de şurası aslında bozan şey bu. Yoksa motifi yaparken dikkat ederseniz hep sayıyla gittik. Yani bu burada sayı gerektiriyordu çünkü. Ama şimdi birleştirirken öyle bir sorun yaşarsak onu ne şekilde pozitife düzeltebileceğimizi göstereceğim. Ben o şekilde yaptım çünkü. Şimdi motifleri dilediğiniz renkte yaptıktan sonra sıralıyorsunuz. Ben sıraladım. Ve kafamda ilk önce düz bir zeminde yerlerini oturttum. Sonrasında ise ilk önce iki motifle birleştirmeye başlayacağım için bunları dizdiğimizi farz edelim düz bir zemine. İlk önce öndeki iki motifi alıyorsunuz. Ben birleştirdiğim için şu anda birleşmiş şekilde görüyorsunuz ama örneğin şu iki motifi aldığımızı düşünelim. Hatta ben artık şunu çıkarayım. Ben birleştirmiştim çünkü açılmasın diye. Yerleştirdiğimiz yerden ilk iki motifi alıyoruz. Ve şu şekilde düz bir, yine aynı şekilde artık siz ne şekilde rahat ediyorsanız bu şekilde koyuyorsunuz. Koyduktan sonra ise şimdi birleştirme renk tonunu ben şuradaki renk tonunu kullandığım için öncelikle o ipi alıyorum. Sonrasında şu şekilde başlangıç ilmeğini çekiyorum. Çektim yani. Diğerlerinde olduğu gibi. Bunu şu şekilde altta olacak bu. İp hep altta ama önce tığımdan biraz yakınlaştıralım. Tığdan ilk önce şuradaki motifin iki zincir çekmiştik hatırlarsanız. Şu bir, şu iki. İkinci zincirin şu şekilde tek katını alıyorum. İç kısımda kalan tek katı. Yani bu birleştirmede şu üstteki katlarını kullanmayacağız. Sadece şu alttaki katlarını kullanacağız. O yüzden iki zincir çekmiştik. Bir değil, ikincisine batıp şu şekilde tığ içine geçiriyorum. Ve hep buradaki motiften başlayarak ilerliyorum. İlk önce buraya batıyorum, sonra buraya batıyorum. Bu şekilde yaparak ilerliyorum. Bunu yaptım.
Bu motifi alıyorum şimdi. Bunun da karşılıklı trabzanlar birbiriyle buluşacak. O yüzden de bunun da aynı şekilde bir iki zincirin tek katını alıyorum. Şu an burada başlangıç ilmeğiyle birlikte 3 tane tığda ilmek var. İpi aşağıdan aldım ve üçünü birlikte şu şekilde kapattım ve birleştirmeye başladım. İp hep aşağıda duracak. Yine sıradaki ilmeğin tek katını aldım. İpi şu anda dokunmuyorum. Parmağımda olduğuna bakmayın. Şu an boş bıraktım ipi. Yine buradaki yönün aynısı, yani sırayla devam ediyorsak onun devamındaki trabzana battım ve ipi yine aşağıda aldım. Üçünü birlikte kapattım. Parmağınızda da durabilir. Ama ben şimdi size göstermek için yavaş yapıyorum. Yani ipi şöyle boş bırakayım hatta. Aldım buradaki katını. Hep buradaki motiften başlıyorum. Tek katını. Diğer motifin yine sıradaki tek katını alıp aşağıdan ipi alıp üçünü birlikte kaydırdım. Bu şekilde tekrar, hatta ip parmağınızda olursa da yine tek katını aldım. İpe hiç dokunmuyorum. İp hep aşağıda kalacak. Şöyle yapayım hatta. Buradakini de tek katını aldım. Şimdi ipi alıp çektiriyorum. İp aşağıda hep. İpe hiç dokunmuyorum. Buradaki tek katını aldım. Trabzanın motifinde tek katını aldım. İpi şöyle arkadan göstereyim. Bakın aşağıda hiç dokunmadım ona. Ama şimdi dokunacağım. Alıyorum ipi ve üçünü birlikte kapatıyorum. Bunun birleştirme tekniği bu. Kaydırma yöntemiyle ben bunu çok seviyorum ve bunu çok kullandığım bir birleştirme tekniği motiflerde. Aldım, tekrar bu taraftan ilerledim. Aldım. Bu taraftan yine. Şimdi şuradaki bahsettiğim kısma geldim ama muhtemelen <laughs> size yaptığım için burası şimdi tam gelecek ama şimdi tam gelmesi eğer ne şekilde yapabiliriz onu göstereceğim.
Böyle tek katları da açılabiliyor bazen. Ama düzeltebiliyoruz. Geldim. Şu an ikili trabzandan önceki son sık iğnenin tek katını aldım. Bunun da şu ikili trabzanın kendi başı ve şuradaki son sık iğneyi aldım ve kapattım. Bu normal gidişat. Farz edelim ki, velev ki <laughs> bir tane sökeyim, hatta iki tane sökeyim. Şunu çıkarayım. Şimdi şöyle yapacağım, anlayacaksınız. Bunu alıp şuraya batayım. Şöyle. Şimdi şuradan bir tane yanlış noktadan batarsam eğer, böyle karşılıklı birleştirme yaparsam sonuç bu şekilde olacak. Şu an ben burada bir tane sık iğnem var gördüğünüz gibi. Burada da ise sık iğneyi kullandım. İkili trabzana denk gelecek. Yani sık iğne ile buradaki ikili trabzanı birleştirirsem eğer bu bahsettiğim şuradaki görüntü bozulacak. Şöyle kayacak hatta. Biz kaymasını istemiyoruz. Çünkü burası önemli. Yani şuraları çok önemsemeye gerek olmasa bile şurayı dediğim gibi karşılıklı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle bir şey olduğu zaman ne yapabiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. Şurayı es geçip normal batmam gerekiyor buraya ama bunun karşılığı burada olmadığı için sıradakine batıyorum. Battım ve tekrar buraya batıp içinden kaydırarak birleştirmeye devam edebilirim. Hatta şimdi sökmeyeceğim ben. Gördüğünüz gibi devam edeceğim. Aslında düz gelmişti ama evet, burada kalmıştık ve bu şekilde ilerliyorum. Biraz hızlı yapacağım artık. Algılamışsınızdır. Ve geldim. Zaten şuradan itibaren şurayı doğru şekilde yaparsanız burası da zaten doğru gelecek eğer atlama yapmazsanız. Ki şu anda olduğu gibi. Bu şekilde. Ben tabii alışkın olduğum şekilde yaptığım için ip hep altta. O yüzden parmağımda ipin olması sizi yanıltmasın. Çünkü ip aşağıda ve ben ipe şu anda dokunmuyorum. Sadece parmağımda bekliyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. Bakın burası da eğer orayı doğru şekilde yaparsak burası da şimdi doğru geldiğini göreceksiniz.
Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi doğru geldi. Yani şurası, burada birleştirirken şuradaki kısma lütfen dikkat edelim. Eğer görüntüde kayma istemiyorsak, yoksa diğer türlü hiç problem değil. Ben biliyorsunuz bu tür şeyleri çok da çok kendim kasmayı sevmediğim için belki de biraz rahatım. Ama bu oranda da farklı şeylerde de çok takıntı demeyeyim ama şeylerim vardır. Yani bazı şeylerde rahatım, bazı şeylerde değilim. <laughs> Öyle diyeyim, öyle yorumlayayım. Ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar. Ben şimdi ilerliyorum. Hatta ama az kalmış. Bunu birlikte yapabiliriz. Şimdi ben tabii burayı birleştirdiğim için ama yine de göstereceğim. Orayı çünkü birleşse de şu şekilde olacak. Onu göstereceğim şimdi. Geldik böyle. Şu anda sonuncu sık iğneyi yapıyorum. Hatta biraz daha yaklaştırayım. Sonuncu sık iğneyi yapıyorum. Buradan da aynı şekilde sonuncu sık iğneyi yapıyorum ve kapatıyorum. Geriye bir tane kalıyor. O da şuradaki başlarken yaptığımız zincir. Ben şimdi tabii burayı birleştirdiğim için şu anda orayı birleştiremeyeceğim. Çünkü önce ben şurada şu kısımdan geldiğim için gördüğünüz gibi zaten şurada birleştirme var. Burada şimdi beklesin. Geldik. Köşedeki bir zinciri de birleştirdik ve şimdi iki motifin birleştiğini farz edelim. Daha sonra diğer iki motif alıyoruz. Benim sıralamam buydu. Aldıktan sonra yine aynı şekilde ben şimdi şurayı bir zincir çekip geçeceğim. Ama bir zincir çekip geçmeden, yani şuradaki bir zinciri görmeyin lütfen. Diğer iki motifi bittikten sonra diğer iki motifi nasıl birleştirdiğimizi yapıyoruz şu anda. O yüzden ben şimdi şurası sık olmasın diye böyle bir şey yaptım. Köşedeki şuradaki bir zincirlik yerlerin ilkinde şurada olduğu gibi battıktan sonra diğer iki motifi aldık. Onun ip yine aşağıda kalacak. Şu ilk iki motife nasıl başladıysam diğer ekleme yaptığım iki motifi de aynı şekilde yaparak şuradaki iki motifle birleştiriyorum. Yani şuradan köşedeki bir zincirin ikincisi, ilkini alıp, ilkim oluyor düşüneyim. Evet, ikincisi oluyor, pardon. Şurada iki zincir vardı. Birincisini boş bırakıp ikincisine şu şekilde batıyoruz ve bu şekilde yine birleştiriyoruz. Birleştirdik ve aynı şekilde şuradaki iki motifte olduğu gibi bunu da bu şekilde birleştiriyoruz. Devam ediyorum. Sadece şimdi diğer motifleri de aynı şekilde koyuyorsunuz yanına. Hatta benim belki videolarda bu birleştirme tekniği olabilir. Orada belki daha ayrıntılı da anlatmış olabilirim. Ben özür dilerim <laughs> önceden birleştirdiğim için, çünkü bitirmem gerekiyor ve her zaman çekemiyorum ve size hazır şekilde göstermek istediğim için, ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü aynı şey, şuradaki birleştirme ile buradaki şeyler aynı. Şimdi birleştirdik hepsini. Buralar bitti. Daha sonra ekleme yapacağız. Sayıya göre. İlk iki motifler birleşti. Bu sefer ikinci motifin şunlar birleştirdiğini düşünelim. Alıyoruz buradaki motifi. Yine buradan şu anda ilk başladığım gibi yine aynı şekilde birleştirmeye başlayarak ilerliyorum. Aynı şekilde ne kadar çok istiyorsak ilerletiyoruz. Köşeleri de aynı şekilde yapıyoruz. Ve bitiyor. Bittiğini düşünelim. Şu an ben mesela birleştirdim. Hepsi bitti. Bu sefer motifi çeviriyoruz. Ben tabii birleştirdiğim için Bu şekilde birleştirdiysek eğer buralar boş kalmış olacak. O zaman buraları bizim kapatmamız gerekecek. Onu da yine ilk başlarken yaptığımız iki motifte olduğu gibi yine köşeden başlayarak köşedeki iki zincirin ikincisini batarak başlayarak birleştirmeye bu şekilde devam ediyoruz. Sadece şuraya geldiğimizde benim az önce yaptığım gibi son ilmeği yaptıktan sonra şurayı atlarken karşı tarafa geçmek için bir zincir çekip yine aynı şekilde birleştirmeye devam ediyoruz. Yani bunun birleştirme tekniğinde ben bunu yaptım ama siz bunu belki arkadan şu şekilde tutarak iğneyle de yapabilirsiniz. Böyle sonrasında kenar bordürüne birlikte geçelim. O zaman bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize lütfen iyi bakın.